Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte noodle yapacağız. Arkadaşlar söz verdiğim gibi Hazal. Ay, kaynar su Hazal. Evet Hazal'ın noodle oldu.
Ben koyayım ki ilk önce.
Hayır, ilk başta ben. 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 Evet, koyuyorum Hazal'ınkine. Ben de kendime koyuyorum. Ay, çok koydum. Evet arkadaşlar, bu video biraz kısa olabilir. Oruçlu olanlar gerçekten çok özür diliyorum. Şimdi karıştırıyorum.
Ben yerken video izlemezsem olmaz.
Yani bu videocu. Videocu mülahim.
Bakın arkadaşlar, bizim videolarımıza bakın. Bakın hatta ben burada size tanıtmıştım. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Dildo ve Nasıl saat 3'teydi.
Saat kaç?
Ayşe Hazal kanalında yayınlıyoruz.
Bakın.
Şimdi bakın arkadaşlarım. Saat.
Evet arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, buna çekmiştik.
Sana ben ezelden geldim var. Bir çığır hele bak bu yerde durma. O Tamam, kapat. Ben ki Telif yiyebiliriz. Arkadaşlar bu arada yani oruçlu olanlara çok özür diliyorum. Oruçlu olanlar sadece başlığına bakabilir. <laughs> Yani başlığını da ben şimdi bir arkadaşım, üç arkadaşımın kanalına iki arkadaşımın kanalına koydum. Onların da kanala abone olup like atmayı unutmayın, tamam mı? Arkadaşlar benimki oldu. Ama tabii sizin önünüzde yemeyeceğim.
Hatta isimleri Yaren Berfin.
Evet. Onları da şey yapın. Şimdi arkadaşlar benim noodle'ım oldu. Sağa koyuyorum. Ha, sen de sağa koy. Evet arkadaşlar. Gel Hazal yaklaş. Ben de yaklaşayım. Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.